Merhaba, herkese iyi günler. Sizlere en kısa ve en net bir şekilde Avrupa'da tır şoförü nasıl oluruz bunu tarif edeceğim. Şimdi arkadaşlar, bizim firma biliyorsunuz ki uluslararası çalışıyor. Uluslararası çalıştığı için bu konuda biraz şanslıyız biz. Uluslararası çalışan insanlar olarak. Bizim firmada çalışan bir abimiz var. O abimize sorular sordum. Bu süreci birebir kendi yaşıyor. Şu an <clears throat> kendi yaşadıklarını anlattı bize. Yani süreci anlattı bana. İşte nasıl yapacağımı söyledi. Ben de sizlerle paylaşacağım nasıl yapacağınızı. Siz de benden öğreneceksiniz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, birincisi aynen söylediklerini aktarıyorum. Bana anlatıyormuş gibi ben de size anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, orada bir iş bulacağız. İlk önce dili öğreneceğiz. Gittiğimiz fabrikalarda form dolduracağız. Mail adresi bırakacağız. O mail adresiyle bize dönüş sağlayacaklar. Olumlu olduğumuz takdirde. Yani bizi işe alacakları takdirde bize maille dönüş yapacaklar. Bize diyecekler ki şu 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 evrakları tamamla, bize gönder. Biz istediği evrakları tamamlayacağız. Onların diline çevireceğiz. Artık Avrupa ülkesinin herhangi bir yerinden. Fransa ise Fransızca, İngiltere ise İngilizce, Almanya ise Almanca, Hollanda ise Hollandaca, işte her neyse. Çevirip karşı tarafa göndereceğiz. Karşı taraf bize çalışma izni çıkaracak. Çalışma izni çıktıktan sonra yine bir mail gelecek arkadaşlar bize. O maille beraber biz bileceğiz ki artık bizim çalışma iznimiz var. Kaldı oturum izni. Oturum iznini de çıkardıktan sonra yine bize bir mail gelecek. Oturum iznimiz çıktığına dair bir belge verecekler bize. O belgeyle beraber konsolosluğa gideceğiz. İşte artık hangi ülkenin konsolosluğuysa o ülkenin konsolosluğuna gidip evrakları, pasaportu bırakacağız. Daha sonrasında pasaport bize tekrardan gelecek. Pasaportumuzu alıp bizi bekleyen işimize gidip başlayacağız arkadaşlar. Yani başvurduğumuz işe gidip başlayacağız. Nasıl ki burada hani diyorlar ya, bu evrakları yaptır, pazartesi gel işe başla. Orada da o şekilde pasaport geldiği zaman sen işverenle iletişime geçeceksin. Sana bir süre verecek. O süre içerisinde gideceksin, işine başlayacaksın arkadaşlar. Bu kadar. Hüseyin abinin bana aktardığı aynen bu şekilde. Dilerim işinize yarar. Birkaç arkadaşımıza yardımcı olmuş olurum. <clears throat> Buna ek olarak da bu 1 Kasım'dan itibaren biliyorsunuz ki Almanya tır şoförlerine sonuna kadar kapılarını açtı deniyor. Ama hangi mecradan başvurulacağını kimse söylemiyor. Arkadaşlar, bunun bir yolu var. idata.com üzerinden ulusal vize randevusu alarak başvuruda bulunuyorsunuz. Bunun linkini de aşağıya bırakacağım. Kendinize uygun meslek dalını, kendinize uygun yerleri seçerek başvurunuzu yapabilirsiniz. Randevunuzu alıp o şekilde randevuya giderek <clears throat> çok affedersiniz, işlemlerinizi kendiniz de devam ettirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.